Merhabalar. Birçoğumuzun Salt Bae denilince akla gelen, belki de dünyanın en ünlü kasaplarından biri olan Nusret Gökçe'nin hikayesine hoş geldiniz. Peki sizce Nusret'in yolculuğu nasıldı? Şu an kaç şubesi var? Veya nasıl ünlü oldu? Bu soruların hepsi için hikayemize buyurun. Hikayemize geçmeden önce malum küçük bir kanalız ve bu kanalda sizlere başarılı şirketlerimizin ve kişilerimizin hikayelerini anlatmaya çalışıyoruz. Abone olarak bize destek verirseniz çok seviniriz. Teşekkür ederiz. Etin ve fenomenin arasında yükselen bir hikaye. Dünya genelinde Salt Bae olarak bilinen Nusret Gökçe, etin büyülü bir şekilde kesilip tuzun parmaklarından serpildiği o eşsiz videosuyla tüm dünyanın ilgisini çekmeyi başardı. Ancak bu fenomenin arkasındaki hikaye genç yaşlardan itibaren verdiği bir kariyerin ürünüdür. dokuz Ağustos bin dokuz yüz seksen üçte Türkiye'nin Gümüşhane iline bağlı Konaklı köyünde doğan Nusret Gökçe etle iç içe büyüdü. Ailesi köyde küçük bir kasap dükkanı işletiyordu. Henüz genç yaşlarda etin nasıl kesilip hazırlandığını öğrenmeye başladı. Bu sayede ete olan ilgisi ve becerileri zamanla gelişti. Gökçe, aşçı ve lokantacı olarak deneyim kazanmak için iki bin yedi iki bin on yılları arasında Arjantin ve Amerika Birleşik Devletleri'ne de dahil olmak üzere birçok ülkeyi ziyaret etti. Yerel restoranlarda ücretsiz olarak çalıştı. Burada restoranlarda çalışırken bir yandan çiftliklerde incelemelerde bulundu. Etin hangi şekilde daha lezzetli olacağı üzerine çalışmalar yaptı. iki bin on yılında ise Türkiye'ye döndü. Ancak Nusret'in gerçek çıkış noktası ailesinin işinden İstanbul'a taşınmasıyla oldu. Burada farklı restoranlarda çalışarak şeflik ve et ustalığı konularında kendini geliştirdi. iki bin on yılında ortağı Mithat Erdem ile birlikte Nusret adını taşıyan ilk restoranını açtı. Bu restoran etin sanatsal bir şekilde sunulduğu lüks bir yemek deneyimi sunmayı amaçlayan bir konseptle dikkat çekti. Fakat Nusret'in dünya genelinde üne kavuşması iki bin on yedi yılında bir Instagram videosu ile gerçekleşti. Videoda eti ustalıkla keserken sergilediği özgün tarzı ve parmakları arasında tuzu serpme şekliyle tüm dünyanın ilgisini çekti. Salt Bae lakabıyla anılmaya başlandı ve video sosyal medyada viral hale geldi. Ünlüler ve medyada hızla bu fenomeni fark etti.
O anımsanmaz hale getirilen gizemli gülümsemesi tuz serpme hareketiyle birleşti ve bu hareket simgesel bir jest haline geldi. Böylelikle Nusret kendi restoranlarında ayrı bir sunum tekniği ile servis edilerek kendine has bir stil oluşturmuştur. Birçok ünlü onun restoranında yemek yemeye başladı. Hatta onunla birlikte fotoğraf çekinmeye başladılar. Bu dönemden sonra Nusret dünya genelinde restoranlar açmaya başladı. İlk uluslararası şubesini iki bin on yedi yılında Dubai'de açtı. Takip eden yıllarda New York, Miami, Londra, Doha gibi önemli şehirlerde Nusret restoranları açarak markasını uluslararası bir düzeye taşıdı. Restoranların sofistike ambiyansı, yüksek kaliteli etleri ve tabii ki Salt Bae tarzı müşterilere benzersiz bir deneyim sunuyor. Peki kaç şubesi var derseniz, kasap Nusret Gökçe'nin İstanbul'da altı olmak üzere Ankara, Bodrum, Muğla, Dubai, Abu Dhabi, Doha, Miami, New York ve Mykonos'ta toplam on beş şubesi bulunuyor. Nusret Gökçe'nin aynı zamanda İstanbul Maçka'da da bir oteli bulunmaktadır. Nusret'in uluslararası başarısı ve medya ilgisi onun kişisel markasını ve restoran zincirini büyütmesini sağladı. İş dünyasında elde ettiği başarılar aynı zamanda gençlere ilham kaynağı oldu. Nusret'in emek vererek inşa ettiği bu yolculuk sadece bir restoran zincirinin ötesine gerçek dünya çapında bir fenomen olmasını sağladı. Sonuç olarak Nusret Gökçe'nin hayat hikayesi köydeki kasap dükkanından dünya sahnelerine uzanan etkileyici bir öyküdür. Hem et ustalığındaki becerileri hem de tuz serpme hareketinin yarattığı ikonik fenomen onun unutulmaz bir figür olmasını sağladı. Nusret, kendi adını taşıyan markayı uluslararası bir restoran zincirine dönüştürerek et dünyasına ve pop kültürüne damgasını vurdu. Ve sadece bir restoran olsanız bile nasıl marka olunurun cevabını en güzel şekilde bizlere vermiştir. Bu hikayemizde sizlere kasaplıktan dünya fenomenliğine ulaşan Nusret Gökçe'nin hikayesini anlatmaya çalıştık. Diğer hikayelerimize profilimizden göz atabilirsiniz. Bir sonraki hikayesi nedir sorusuyla birlikte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.